Ekonomide üç yıllık yol haritasını belirleyen orta vadeli programın ayrıntıları açıklandı. iki bin yirmi dört yılı büyüme hedefi yüzde dört olarak belirlendi. Halbuki geçen yıl açıklanan programda bu hedef yüzde beş nokta beş olarak belirlenmişti. Bir önceki programda iki bin yirmi dört yılı için yüzde on üç nokta sekiz açıklanan enflasyon hedefi ise yeni programda yüzde otuz üç olarak belirlendi. Yıl sonu enflasyon tahmini ise yüzde altmış beş seviyesine yükseltildi. Dolayısıyla geçen yılki O V P planına göre daha düşük büyüme, daha yüksek enflasyon ve bütçe açığı görülüyor. O V P planına göre kur projeksiyonuna bakalım. iki bin yirmi üç yılı dolar T L kuru tahmini yirmi üç nokta dokuz, iki bin yirmi altı için ise kırk yedi nokta sekiz oldu. Orta vadeli planın temel amaçları arasında ekonomideki belirsizliklerin azaltılması, makro istikrarın sağlanması ve enflasyonun tek haneye indirilmesi yer alıyor.